Arkadaşlar merhaba. Bugün Brawl Stars'ta arkadaşlar karakterleri karıştıracağız. Arkadaşlar şey P S G güncellemesinde arkadaşlar bayağı bir bug'lar oldu, böyle aksesuarlar geldi. Birkaçını göstereceğim. Benim en beğendiklerimden biri. Nerede o? Bro aldık arkadaşlar. Şimdi Bro'nun ikinci yıldızını, yani dördüncü roketini seçiyoruz. Şimdi nereye tıklıyorum ben? Arkadaşlar Carl'ı alacağız. Carl'ı alıp hızlıca maça gireceğiz. Arkadaşlar hızlıca maça girdik. Bakalım olmuş mu? Olmamış arkadaşlar. Bir daha deneyeceğiz. Maçımızı da bir ayarlayalım. Çifte girmeyelim. Tekrar arkadaşlar Bro seçiyorum. Seçtim arkadaşlar Bro. Dördüncü roket seçtim. Çok hızlı olmam lazım. Evet arkadaşlar oldu büyük ihtimal, çünkü Carl'ın suratını görmedim. Evet arkadaşlar oldu. Gördüğünüz gibi Carl'ın iki tane sopası var arkadaşlar. İki, iki tane sopası oldu. Arkadaşlar iki tane aynı anda fırlatıyoruz. Abi manyak şey oldu yani. Carl'ı iki tane sopayla düşünün arkadaşlar. Vuruş çizelgesini görürsen, bakarsanız arkadaşlar görürsünüz. Mermisi olsa aslında dört tane sıkacak. Çünkü iki tane boşta kalmış. Çok güçlü bir şey oldu arkadaşlar. Abi aynı anda iki tane fırlatıyorum. Zaten gidiş geliş bir kere zaten iki yere gidiyor. Oha be, bomba yağdırdı. Neyse ortadan yükleri alalım. Arkadaşlar bayağı güzel bir şey oldu. Ben bakacağım başka hangi bug'lar varsa. Hepsini arkadaşlar bu videoda birkaçını göstereceğim arkadaşlar. Bu arada hesaplaşmaya kaldık. Penny ile kalmışız. Tabii ki Penny'yi aldık, yani yükümüz daha fazla. Aa arkadaşlar bakın bir de böyle zıplayabiliyoruz. Bu da bayağı ekstra bir şey işte. Bak olmuş. Ben bir bakayım arkadaşlar başka hangi bug'lar vardı. Arkadaşlar aklıma geldikçe göstereceğim. Şu an aklıma gelmiyor, o yüzden başka bir şey göstereceğim arkadaşlar size. Bunu sabah fark etmiştim. Haritayı bulursam göstereceğim. Özel gücümü bulla doldurmam gerekiyor. Karanlık haritalardan biriydi ya. Heh, işte burası.
Arkadaşlar ne yapacağımı sorarsanız sol alt köşede arkadaşlar gördüğünüz üzere bir tane şey var. Göl var arkadaşlar. O gölün arkası taşlı. O taşlı yere özel güçle gitmeyi deneyeceğiz arkadaşlar. Ben denedim, oldu. Taşlı yerin içerisinde arkadaşlar mahsur kaldım. Çıkamadım yani. Önünde de tabi şey var. Şimdi arkadaşlar önemli olan burada özel gücümüzü doldurmak. Ve hemen Max'e doğru ilerliyorum arkadaşlar. Dolmadı arkadaşlar. Ama çok az kaldı. Ah be, öldüm lan. Keşke daha erken sıkaydım. Arkadaşlar bir daha deneyeceğiz. Özel gücü doldurana kadar deneyeceğiz. Shelly'e dalmayacağım çünkü erkenden özel gücünü dolduruyor Shelly. Abi gene öldük ya. İnşallah bu defa olur çünkü video çok uzun olacak. Size daha kısa videolar yapacağımı söylemiştim. Öbür video. Uzamasını hiç istemiyorum. Aha Jackie. Jackie'yi çok rahat bir şekilde alırız arkadaşlar. Aldık arkadaşlar. Doldu. Hemen ilerliyorum. Elim gene terledi arkadaşlar ya. Kusura bakmayın. Yönlendirmekte zorlanıyorum. Evet arkadaşlar, mekan burası. Şimdi özel gücü basıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar buradan hiçbir şekilde çıkamam. Bir Dynamike falan olmam lazım yani, ya da Brock. Onlar da zaten buraya girmesi zor. Gerçi Dynamike girebilir. Bir Dynamike'la deneyelim. Bu maçtan sonra ölelim hemen. Hatta çıkış yapalım. Arkadaşlar gösterdim. Oradan çıkamıyoruz. Dynamike'la daha kolay olacak. Hiç şey doldurmaya da gerek kalmayacak çünkü. Dynamike'ın kendi aksesuarı. Aa hayır, özel güç de dolduracağız. Çünkü orada yer açacağız kendimize. Şansımıza şurada bir Dynamike var. Onunla özel gücümüzü rahat doldurabiliriz herhalde. Ah be, adama iki vurduk lan. Arkadaşlar ilerliyorum. Şu adam karışmazsa. Abi yapma ya. İşte yapma bunu ya. Az da oluyordu var ya. Şunu yapayım, videoyu kapatacağım ya.
İptal ettik arkadaşlar. Çünkü videodayız şu an, kimseyle oynayacak durumda değilim. Arkadaşlar bu defa oldu oldu olmadı. Öbür maç yapacağız mecbur. Oldu arkadaşlar, evet. Emz'in gitmesini bekliyorum. Oğlum bir git artık ya. Arkadaşlar neyse, videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda e, yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Gerekirse keseceğim. Yapacağım sırada size göstereceğim. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Like atmayı da bu arada arkadaşlar unutmayın.